Evet, öncelikle selamun aleyküm. Sizlere canı gönülden bizi takip eden, bize dua eden, bize gönül veren, bize el uzatan herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz. Özellikle sevgili Mamaklılar, sevgili Mamaklı hemşerilerim, bize uzaktan yakından destek veren herkese Rabbim sizin sahibiniz olsun, dünyalık işlerinizi mamur etsin diye dua ediyorum buradan. Bu vesileyle yaklaşan Kurban Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim nice kurbanlar nasip etsin sizlere diyorum. Özellikle biz bu seçimin galibi sizler olacaksınız. Bu seçimin sonucunu, bu zaferi sizden istiyorum. Bize el uzatın, bize omuz verin, bize destek olun diyorum. Allah dilerse sizlerin o güzel duaları karşılığını bulacak. Mamak'ta inşallah biz bu güzel günleri hep birlikte göreceğiz diyorum. Bütün dostlara, bütün gönül verenlere daha çok gayret diyorum inşallah. Kervana katılmayan, yeni duyan, uzakta kalanlara da acilen bu kervana katılın, çoğalın, sokağa inin diyorum. Hepinize bu kalbi duygularla teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Rabbimiz yar ve de yardımcınız olsun inşallah. Saygılar sunuyorum.